Tamam.
Sevgili arkadaşlar, bugün
Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi kakao ya da kumumuzu seriyoruz. Arkadaşlar bizimki çok kalın olduğu için biz bıçağın ucu veya kaşığın gördüğünüz gibi kenarıyla yapacağız.
evet bir masanın üzerine kakaomuzu şöyle eledik.
Döküyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı yapmamız gerekiyor. Vaktimiz çok yok. Sen de başla Elif.
Hem ben şuraya bir şey yapayım.
Parmaklarımızla kalın oluyor, o yüzden Elif'imizle çizerek yapıyoruz. Elif başka bir şey yapıyor. Ben yelkenli yapmaya çalışıyorum. Evet, bayrağımız, sancağımız, teknemiz. Ben bulut yapmaya çalışıyorum. Güneş. Denizi özledik değil mi?
Evet ya.
Havalar çok soğuk. İnşallah yazın Mersin'e denize gideriz.
Şöyle bir kuş yapalım.
Evet, denizimizi de dalgalarımızı da Elif yapıyor. Evet, kalın çizmek isterseniz de böyle bıçağın tersiyle ya da kaşığın ucuyla yapabilirsiniz.
Balık yaptım.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Camda kum sanatından faydalanarak biz de masanın üzerinde kakaodan yaptık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Bye bye.